Aşul maşin bazarından hem ben salam dostlar sağ sağmayın. Instagram'da yazışınız yerli dostlar. Haydi maşinler abzor edeyim diyelim de yazışınız dostlar sen içeride. Ona göre Bugün abzor edeceğiz veya bakal atacağız. İşte ayda yine bir zat öz maçılarımızdan çıkardık. Senin ee, Chevrolet Malibu 2 dostlar. Yılı 2020 motoru bir yarımlık turbina motor bakarsam 9000 dolar da olsa Evet, kapılar Patolog yağdayı Sizdeyinler yine Sizdeyin yani Mata sizdeyini görüyorsunuz Bir ayda barda çok yine Tarpede yağdayı Yine Priborları görüyorsunuz Aşağı yağdayları Bir ayda win kodu Yine Görüyorsunuz Üst yağdayı Arkadan ama var kız kesin kapılar. Aşağı yağdayları ibadene. Yağdayını görüyorsunuz. Aşağıları marasadır. Beşka yağdaylar. Yine. Videonun zadını. Hem de zadını görüyorsunuz. Katakoğu yağdaydı da olsa. Malibu. Kızıklanıyorlar. Aşağıda normal koyup geçecek. Kız sağlığı adayı da satlıktır da olsa. Aydık geçeyin. Kız sağlığı adayı da satlık. Normal koyup geçecek. Canlaşanı da varlaşıp alıp bilyanız dostlar. Davaydı. Doğam edelim. Toyota Camry Öksker'le dostlar. olsa. Yılı 2008. Motori 2.4'lük. Bakarsam 7500 dolar diye. Ağam degim yağdayın aylım mı? Şopur taraf. taraf. Farın aşağıdan. Ha, düşündüm. Şun yağlı diske yağdayın görüyorsunuz. Salona geçelim. Kapılar. Patolog dayı, Esi deniyorlar görüyorsunuz. Matas deniyor. Tarpeli yağdayları. Aşağılar. Yine iberde. Tabii yine mi var kızın? Yine. 331900 probiyi var dostlar. Aşağı araç salonu görüyorsunuz. 2008'in öküz kellesi dostlar. Yani 7500 doları ala alaşıp ala 7300'e biter diye özel eyesi. Ne arzancak öküz geldi. Sıptırma yine. Yine öküz geldi. Sor ya size gelsin. Arzancak. Kammat kammat diyeniz yine arzancak öküz geldi. Kızık lan ya Allah. Aşakta iyisin geçecek. Özünüz iyisi canlaşıp, alaşıp alıp bilyeniz. 7500 diye o yandan sonra sana ya da bunu diyorlar. Doğum edelim. İn köp sonra, lan sonra. Niye hem Onaydık geçen de olsa. Sizin saylayan maşırlarınız kımmak da olsa. Maşın kımmak aslında. Sizin sorayan maşırlarınız kımmak. Niye hem o Babıçka, lisiçka, dut 99 Avalon dedi, Avalon uğru yolun maşilleri kımmatlısı. Bu belirleyiniz ana son yalı maşilleri kımmat. E siz şu maşilleri soruyanız. Yönü şu maşiller. Mesela ben diyeyim, ben bolsam almazdım. Ne için almazdım? Ben ne edeyim o maşiller. Ma, ben iyi işime yaranı o maşiller. E giderim. Alarım. İki mün yigirin beşin maşin, iki mün yigirin min maşin alan, olan alın Ana çok yağlı maşin alan. Ne demedeyim ben olar al. Sizim ken sor yalnız, ken ya sor yalnız. İspros ken şu maşillara, şu maşillara gəm bakalar gəm bak. Ana çok yağlı bir yazman, nirvin oynadık. On yağlı, mün yağlı, cüvin gənal yağmı, on yağlı etcəng, mün yağlı etcəng, mənə on yağlı. yazman olsun. Yani e, şon ço vaktan men bir cevap bereyin bereyin diyen yani, biz şon Men hem juyumdan alyam. plan manat ya men plan manat goyan dostu. Eyesinin aytjan sözleri men men juyumdan çıkaram o bakalar. Aytja men goyan bolanı. Şon için spros bar maşinlar qymmatdır dostu. Yadınız Canınız sağ olsun devam edelim Opel Astra G yılı 2003 motoru 1.6'lık bakarsam 4500 dolar dostlar. Dostum Opel çekme değil mi? 5000 dolardan aşağıda videoları çekey. Maşinleri düşüray diyeniz de 5000 dolardan aşağıda ne yapayım? Maşiller dostlar. Çekme deyip aitman. Kimdedir bapul kimdedir yok pul. Şu an için Opel hem çekeceğiz, başka maşin hem çekeceğiz, hem, hem çekeceğiz dostum. Opel çekme deyip, kelleğine imen dostum. Şunu düşündük geçeyiz. Belki devam edeceğiz dostum. Diskalarını var yalnız, kalpak giydirilen. İberden kapılar, patolog yağdayı, salon, tarpede yağdayları. Aşağı var, araç salonu var Yine Yine Arka yağdayı Bagajı mor kızın Yine bagajı alıyorlar Yine Yine yağdayını görüyorsunuz dostlar Maşının Dostlar Bu no, grubi düşündüren de şu yağlı olay olsa o pe sor gel kimindir bu cihede az kimindir bu cihede kıp şu an da olsa doğru düşünün yine o pe yağlı bir altılık motor kızıklan yağlar aşağıda yesin nomyanı koyup geçecek özünüzü yesinle canlaşıp alışıp alıp biliyorsunuz iyi başka anlatma şimdi devam edelim Toyota Titanic Avalon Limited dostlar yılı 2005 motoru 3 arımlık bak adam 8500 dolar bura deyim ya dayı ne deyim ya dayı neresinden bak deyim Elden Sağ sakrela Sağ da de bak deyim radnoy mı e, daşına e sepilen yönü ak geçmedik başka renkten doğru mu Düşündüm. Asucut edilen yöne dostlar. Salon'a geçelim. Aha, salon ya Kapılar, patalog, lükuva, sirenler, klasbek. Neyle? Kuma? Canısı mı? Ne Normal mi? Maşın satacaksın. Satamız mı? Asılla mı? Bu oldu. Gittik onu tarif edin adaylar dostlar. Bəyədi probek 453.000 min probeyi var dostlar. Bəyədi preborları yine. Emmiz adını. Aşağı adayları yine. 2005'in Titanic Avalonu. Yine kapılar, aşağılar. Yine. Xilas Bey. Satacaksan hendi. Hey seni. Maşin gitti onda. Koş da ver adamlara. Like basınla da akır. Like basınla. Ha, like basırla, Abone basınla ha. ana. Kaçtı kaçtı. Biz kere. Arkaya yağdayı. Limited dostlar yine. Titanic Avalon. Soru size gelsin yine. Ten soru yalnız. Kızık ya Allah. Aşağıda yesin, nomeni koyup geçecek. Özünüz iyisi ben canmaş bulalaş balık biliyiniz. Canınız sağ olsun, devam edin. Toyota Camry babıçka dostlar. Yılı 99, motoru 2 kilik. Bakarsam 7000 dolar diye dostlar. Yine, yani, Deyim ya arka kreli. E salonu görkezeyin, kapılar. Patolog ya dayı, sileniyorlar. Öğreniyoruz. Tarpede ya ena aşağılar arka ayağı ena biz kay aydayları arka ayağdayını göreliyanız baboçkanı sonra yallar baboçta sonra yallar size gelsin aşağıda yesin nomyanı koy keşek özünüz yesin lan janglaşıp Allah aşkına alt belliyans devam edelim. Toyota Dutkemri yılı 2005 motoru 2.4'lük. bakarsam 8500 dolar diye dostlar. Göreliyans mı? Janavaring dosunu. E ne siz Dutkemri dostlar. Sonra Allah. İbarda yazısında söyledim bunu yine. İ iç ağda, i kapılar. Adalok. Siz de ne la? Göreliyans. Parbede Aşağı kadarları yine görüyorsunuz. Bu tükemri sonra Allah. Yine size dut tükemri. Mara salonu görüyorsunuz. Ve şimdi arasaydı koyarlar da hem çizgi o saat bu saat yöne ustanız bile yok maniak dedi görün dostlar. Alacak olsanız ustanız bile görüp zaten edip ona göre ee, alırsınız. 2 dörtlük motor. Yine. Dostlar bu bakanı men koyamak cüvimden alıp iyisinin aitken bakasıdır dostlar. Aşağıda iyisinin nomeni koyup geçtik. Özünüz iyisi bile canlaşıp alıp biliyorsunuz. Devam edin. Opel Vectra yılı 1992 motoru 1.8'lik Bakasam 1500 dolar diye dostlar. İnan. Salonunu görkezeyin. 1500 dollara Opel yine. Patalok lyuk var. Zeynelar. Tarpede yağdayı. Yine. arası havan çıkaryan. Arka 1500 dollar diye dostlar. Yine. Kızıklan yağlar. Aşağıda yesin nomeni koyup geçecek, gözünü de yesinden canlaşıp alalışıp alıp biliyorsunuz, canınız sağ olsun. Toyota Palta Camry yılı 2013 motoru iki yarımlık Bakasam 11.500 dolar diye dostlar. Dediğim yerde şu aydan kalın problemi yok dostlar. Katı bu ideal yerdeydi. Hem mi yerine seyredip Gün Gönü sürü vermeli e, salon dostlar. Kapılar. Patolog yağdayı sidiniyalar. Koca garaja sidiniyo. Tarpeda. Probek. E, Brüz 57500 Probek de dostlar. Al vin koduna mı koyup geçeyim? Aynen. Arkadan mı bir koyup geçeyim size? Falta kemri. Yine soruyorlar size gelsin. Diska yağdayları. Arka yağdayı. Yine, yine, yine. Yine, yine yanıp durmaz. Yine. Sor ya Allah. Kızıklan ya Allah. İyiyesini yani, yani. aşağıda koyup geçecek. Özünün iyiyesi bile canla çıkılarla Canınız sağ olsun. Devam edin. Kia Bongo 4000 C dostlar yılı 2014 motoru üçlük prastoy bak adam 13.000 dolar dostlar görüyorsunuz yine Kia Bongo 4.000 C dostlar salonundan korkuyoruz yine kapılar patolog alkantara görüyorsunuz sizi yalar, alkantara e e zavat koy ya da bilmedim sizi zavat koy mu? Tikilen doğru mu? Aha, aşağıları görüyorsunuz yine da tarpedanı var yalnız yine. Kurabek <laughs> ne açı bırak? Buraya 120 den geçen. Aha. Çünkü yani. Balonları gör E, ee, tonlası ne açı mı bunun? 2 tonla. Ey tuvalem 2 tonnalık 80 litre bank alıyanıken 2 tonnalık resorları gör Özünüz gördünüz yine. 2 tonnalık Kia Bongo 4000 C dostlar. <laughs> Ava ustan gelsin diye garanti diye. Hem mezadi yerinde diye maşinin söz yok. Bası diye yükleri iki tonlarını basıp arkaya gidivermelken. Hayır. Yine. Kia Bongo 4000 C dostlar. Kızıklan yağlar. Kızıklan yağlar aşağıda iyisim. Nomiyonu koyup geçecek. Özünüz iyisimle canlaşıp olağlaşıp alıp biliyorsunuz. Canınız sağ olsun devam edelim. Toyota Camry Öksükelle dostlar. Yılı 2008. Motori 2.4'lük. Bak adam 7300 dolar diyor dostlar. Ee, Ila badiye. değil adayı sağ kriyalı dostlar salonuna geçelim. BAKA'da adam onuşuk badiye. kapılar. Patolog yağdayı sidiyeler. Tarpede yağdayı aşağılar. 2008'in öküş kellesi dostlar. Aynen. Diska yağ Arka tarafı. Öküz kelle olsun. Yine. <laughs> Kızıklan yağlar. <laughs> Aşağıda iyisin nomeni koyup geçecek. Iyisinin özü bile gürleşip alalaşıp alıp biliyorsunuz. Canınız sağ olsun devam edin. Toyota Dutki Emri yılı 2003 motoru üçlük bakası 9500 dolar diye dostlar. Eyesinin aytyanı dostlar deyim yağdayı yok. İyi e salona geçelim. Kapılar, patolog, lukba, sideniyalar, koca sideniye, tarpede yağdayı. Probek 322 mün var aşağılar. Böyle yalnız. Bir e bagajı. Yine Bagaj da tozu Yine video ne var yani Görün 9500 diye alalaşık badiye yesi. Yine siz sor şu maçıları. Biz pros kıp bak adım yok orada ken şu maçı. Pros kıyın şu maçıları. Kızık Aşağıda yesin normalde koy geçecek. Özünüz yesin ile canlaşıp alalaşıp alıp biliyiniz. Canınız sağ olsun. Devam edelim. Toyota Corolla yılı 2012 motoru 1.8'lik bakarsam 9500 dolar diye dostlar. Deyim yağdayı arka kriyaladan içe geçmedik. <laughs> İyi salonunu salonu Salon yağdayı kapılar. Patolog lük bak oylayınız. Siz ne <laughs> <-P -D> yağdayı. Oylayınız <laughs> yine. Aşağıklar. 2012 Corolla'sı dostlar. Yine arka yağdayı. Yani. Disk ayağdayları. Karşı görünüşü. Arka ayağdayı. Yine size S-Class. Yine. Kızıklanıyorlar. Bu Toyota Corolla kızıklanıyorlar. Aşağıda iyisinin nomeni koyup geçecek özünüz iyisi bilen canlaşıp ulaşıp alıp biliyiniz canınız sağ olsun devam edelim. Toyota Camry Öksikelli dostlar yılı 2007 motoru 2.4'lük bak bakarsam 8700 dolar diye dostlar bir çekriyle çalışılan başka problemi yok iyi salonlu görkeceğin kapılar patolog yağdayı sidiniyalar tarpede yağdayı aşağıları görüyorsunuz yine 2007 in. Oks kellesi dostlar, kapılar. Evet. Ara salonu görüyorsunuz başının. Ne evet. yağdaydı. Disk yağıdaydı. Bagaj yaday. Yine Maşini görüyorsunuz dostlar. 8700 dolar evet. diye dostlar. Kazıklar ne Allah? Eğesinin nomeni aşağıda koyup geçecek. Özünüz eğesiyle canlaşıp alışıp alıp geliyiniz. Canınız sağ olsun devam edin. Toyota Palta Camry yılı 2014. Motoru iki yarımlık bakarsam 12.000 dolar dostlar. Değim yağdayı kapot çalışılan kalan problemi yok dostlar. Çok yağdayı da duyna. Palta Camry sor yağlar size gelsin. Kapılar. Patalok yağdayı. Sidenyalar. Tarpede yağdayı e, Probeyi 172650 probeyi var aşağılar Win kodu Arkada da mır kapılar yani Aşağı yağdayları Tarpede yağdayları Bir adam geldi var bir çadım münün diye. Yani, 2017'den beri bir adam sürün maşını. Arkaya adayları. Okay. Yine. Videonu var yalnız maşinin. Gatı kovuya aday da diye ustanız bile gör Bakası 12 bin dolar. Yine. İki yarımlık motor. Aşağıda <laughs> lan yağlar aşağıda iyisinin olmayanı koyup geçecek. Özünüz iyisinin canlaşıp alıp biliyorsunuz. Canımız sağ olsun. Doğanıza. Opel Vita yılı 1998 motoru 1.6'lık bakasam 2000 dolar diye dostlar. Opel Vita gol mi 2000 dolara. Salon yağdayı. Tar pedalar. Yine aşağı yağdaylarını gol yalnız meha otomat e, eken. Yok. Degim yağdayı yok diye. Otomat karok gözüme. Yine. Opel Vita. disk kaya adayları. Arka tarafı. Opel Vita 2000 dolar. Kazaklanyalar yine. Arzan maşin soruyorlar yine. 2000 dolar. Eğilsin ne olmayan koyup geçecek. Öğrünüz eğilsin ben canla alıp beni Canınız sağ olsun. Elimi damağı bizimle alın. Davayız. Maşin bazar videomuzun sonra geldi dostlar. Ne mi diye? Maşin gımmat, maşin gımmat, maşin gımmat yazdı Allah. Size ait maşin gımmat değil aslında. Ee, sizin soruyan maşinleriniz gımmat. Aslanlı soruyan maşinleriniz gımmat şolar. Başka maşinler bakası yerinde dum. Kendi soruyanın şu maşinler, şu için gımmatla ya şu maşinler. Sprosken Tros kendi olanla son maşınlar kımmatta ya. <gülüyor> <gülüyor> Bizim zor ya maşınların zaman dut kevdi, baba çıka, lisi çıka dedi. Ha al maşırlar, havalı on dedi. Şu maşınlar kımmat dedi. Başka maşınlar kımmat değerdir dostlar. Ne mi diye kanalımıza abone olmanı, like basmanı, komentarda öz fikirlerinizi yazmanı yattan çıkarmanı dostlar. İndiki videolarda gör canına sağ olsun ölmedi ama bizimden kalın